Evet.
Evet, dik koordinat sistemine geldik. Koordinat sistemi nedir? İki sayı doğrusunun sıfır noktasında dik kesişmesiyle dik koordinat sistemi oluşur. Yani biz ilkokuldan beri, orası sıfır noktası.
Sıfır noktası şurası değil mi?
Biz ilkokuldan beri hep sayı doğrusu hep böyle soldan sağa, değil mi? Yatay bir şekilde çizmiştik.
Evet.
Şimdi bir de bunun böyle asansör mantığı dikey ya da düşey olanı vardır.
Aslında bunu birçok yerde kullanıyor değil mi? Filmlerde mesela gemilerde falan olur değil mi?
Tabii tabii.
Bu sonarlar böyle haritaları falan bu şekilde ifade ederler.
Her yerde. Evet. Evet.
Nerede kaybolduğunu söylersin vesaire.
Tabii dünya haritalarda koordinat yerlerini bir tabii daha farklı parametreler oluyor onun içinde ama evet, ana mantığı budur yani koordinat yer belirlemede.
Koordinat günlük hayatta da çok rastladığımız bir şey.
Şimdi burada x ekseni diyoruz bu yatay, yani şu bizim ilkokuldan beri gördüğümüz sağdan sola doğru çizdiğimiz o sayı doğrusuna x ekseni diyoruz.
Sayı doğrusu gibi.
Buna apsis de denir.
Evet.
Düşey olana bu asansör mantığı apsis, x apsis de deniyor.
Yani şu apsis oluyor değil mi aynı zamanda? Evet.
Düşey olana da ordinat, y ekseni, ona da ordinattır.
Ordinat. Ordinat oluyor bu da.
Ben bunu işte bazı böyle karıştıran öğrencim oluyor.
Evet.
Ya bir dakika, x mi ordinattı şey mi diye. Yordinat diye.
Ordinat.
Öyle ezberlemiştim. Yordinat. Oradan hani yordinat, y ekseni düşey olandı. O da ordinattı diye aklınızda kalabilir.
Burada çok önemli bir şey var ki burada da göstermişiz aslında.
Hı hı.
Birinci yazdığımız x'i, ikinci yazdığımız y'yi belirtiyor nokta tarifini.
Evet, sıralı ikili diyoruz buna ve her zaman x'e y biçiminde gösterilir noktalar.
Evet. Sıralı ikili. Yani şurada sıralı ikili yazmışız zaten.
Sol tarafta x. Hı hı.
Sıralı ikili, yani sırası önemli. Neden sırası önemli? Şimdi sen denizde kayboldun ve büyük harita, mesela bu haritada atıyorum bir gölü temsil etsin, tamam mı?
Evet.
Bir gölün bulunduğu bir yere biz haritalandırmış olalım.
Hı hı.
Sen bana 2'ye 3'te kayboldum dersen ama aslında 3'e 2'de kaybolduysan bu arası haritada gölün büyüklüğü çok fazla olacağı için biz bütün helikopterlerle gemilerle seni burada ararız.
3'e 2'deysen evet. Evet.
Sen burada
Böyle sürünür kalır <laughs> orada yani.
artık dayanabildiğin kadar dayanırsın.
Çırpınır. Çırpınır.
Yani.
Evet. Tabii 2'ye 3 ile 3'e 2 aynı şey olmuyor. Önce böyle noktaları gösterirken sol tarafa yazdığımız sayılar apsis x'tir. Sağ tarafa yazdıklarımız da ordinattır. Nasıl gösteririz? Önce işte mesela burada 2'ye 3 noktası. X'in 2 olduğu yere gelirsin. Y'nin 3 olduğu yere onları kesiştirirsin.
Evet.
Yani 2 ile 3'ü şöyle düşey ve yatay şekilde mesela şöyle falan yapan öğrenciler oluyor ama hani öyle bir şey yok. Yani dur 2 ile 3'ü birleştireceğim. Öyle bir şey yok.
Evet.
Bu ayrı. O doğru grafiklerine geleceğiz. Orada biraz onun gibi şeyler yapacağız ama bununla hiç ilgisi yok. Hani 2'den böyle yukarı veya aşağı doğru artık y'nin ne tarafına gidiyorsan. 3. Ha bir de şeyi söylemek lazım tabii. Bu koordinat sisteminde x ekseni sıfırın sağ tarafında pozitiftir. 1, 2, 3, 4, 5. Sol tarafa doğru küçülerek gider. Y ekseninde dedim ya asansör mantığı. Yani sen bir AVM'de falan veya işte oturduğunuz evlerde hani otoparka şuna buna ineceğin zaman ne oluyor? Bulunduğun zeminin altına doğru gidiyorsun. Eksi katlar. O yüzden bu koordinat sisteminde x ekseninin altına inince böyle aşağı doğru ne oluyor? Ordinat negatif sayılar. X ekseninin üstünde ordinat pozitif sayılar vardır. Yani üst kata çıkıyormuşum gibi. O yüzden de bir noktayı göstereceğiniz zaman x'inden y'sinden gösteririz.
O zaman şöyle diyebiliriz değil mi? Bu taraf artı, bu taraf eksi. Burada da burası artı, burası eksi.
Burada da artı. Evet. Evet. Mesela şöyle bir eksi 2'ye eksi 3 noktasını gösterin dedi. P noktası. Nedir? Bu x'i, bu y'si. Şimdi x'in eksi 2 olduğu yere geldim. Y'nin eksi 3 olduğu yere geldim. Değil mi? Kalemlerimi şöyle koyayım. X'in apsisin eksi 2. Bu eksi 3. Ne yapacağım? Böyle olmayacak tabii. Bundan düşey, bundan yatay bir şekilde şöyle. Yataya bak.
Yataya bak, evet.
Şöyle gelecek. Şu da şuradan şöyle gelecek. Hop işte şu nokta bizim P noktamız olmuş olacak. Başlangıç noktasına orijin denir ve O ile gösterilir.
Evet.
0'a 0'dır yani.
Şurası yani O ile gösterdik.
Evet. Orijin. Bunu unutmayın.
Burası da x'i de y'si de 0'a 0 değil mi? X'i de 0.
Evet.
Evet.
Haydi bakalım. Şimdi noktaları gösterelim. Eksi 2'ye eksi 4.
X'im eksi 2, y eksi 4.
Direkt Y'de gösterdin yalnız.
X'im eksi 2 yalnız pardon. X'im eksi 2, y'm eksi 4.
Hı. Evet.
Direkt y'ye gittim.
Şurada A oldu.
Bu neymiş? A noktası.
Evet.
B neymiş? X'i 5, y'si 3.
5'e 3. Evet. Buluştukları köşe.
B burası 5'e 3 oldu.
Hı.
C x'i eksi 3, y'si neymiş?
Hı.
4.
4. Evet.
C burası.
Şuradan değil mi? Şöyle geldi. Bu da böyle geldi.
Evet. Bu da böyle geldi.
Buluştu. Hı hı.
Direkt burada o noktada neymiş? Eksi 3'e 4.
Hı hı.
D 5'e 1. X'i 5, y'si eksi 1. Y'si burada. Şöyle geliyorlar. Burası da ne? D.
Hı hı.
5'e eksi 1. E ne? X'i 4. Y'si neymiş? 0.
Hmm.
Nasıl olacak bu?
Tam üstünde oluyor işte. X ekseni.
Şimdi bu böyle bir doğru çiziyor. Bu da böyle bir şey çiziyor.
Hı hı.
Burada kesişiyorlar. O zaman bu da E noktası oluyor. 4'e 0 burası.
O zaman buradan şöyle bir yorum yapabiliriz. Ordinatı yani y'si 0 olan noktalar x ekseninin üzerindedir.
X ekseni. Aynen öyle.
0'a eksi 3.
Bu sefer tam tersi.
X'i 0. Y'si ne? Eksi 3.
Hı hı.
Şimdi 0'a eksi 3 olunca nokta yine şurada oluyor.
Evet.
F noktası burada oluyor.
Evet. O zaman benzer bir yorumu da böyle yapabiliriz.
0'a eksi 3. Evet.
Apsisi 0 olan, yani x'i 0 olan noktalar y ekseninin üzerinde olmuş oluyor.
F. Evet. G'ye bakalım. 0'a 4. X'i 0, Y'si 4.
Bu da öyle. Direkt y ekseninin üzerinde.
Y ekseninde 4'ü bulacağım.
Hı hı.
Burayı ne yapacağım? G noktası diyeceğim.
Evet.
0'a 4. H eksi 1'e 0. X'i eksi 1, Y'si 0.
O da x'in üzerinde.
Bu da H noktası olacak.
Hı hı.
Şöyle yapalım. Belli olmadı değil mi?
Tamam.
0'a 0. Bu ne?
Ne orijin zaten.
Aslında orijin bu. Orijinin kendisi. Yani şurası.
Hı hı.
J 2'ye 2, X2, Y2 gidiyorlar. Tık şurada kesişiyorlar. Bu J noktası.
J noktası.
Eksi 5'e eksi 3. X'i eksi 5, Y'si eksi 3.
Hı hı.
Bu da K noktamız eksi 5'e eksi 3.
Evet. Hı hı.
Evet.
Şimdi burada tam tersini yapalım. Yani bize koordinat sisteminde noktaları yerini göstermiş.
Artık geriye doğru bulacağız.
Yani biz yazalım ne olduğunu. Şimdi K noktası bakalım. K noktası tam şeyin üzerinde. Bakın. X ekseni. Şurası orijin değil mi? X ekseni, Y ekseni tam X ekseninin üzerinde. Apsisi eksi 1. O zaman ordinatı da ne oluyordu? X eksenin üzerinde olduğu için 0 oluyordu. L'ye bakalım. L nerede? L de tam şurada Y eksenin üzerinde 2'de. O zaman burada da apsis 0, ordinat 2 olmuş oluyor. M. M nerede? M şurada. Ne yapıyorum? Önce apsis değil mi? Apsisi kaç bunun? Eksi 1. Ordinatı ne? Eksi 3. N noktası. N nerede N? Şurada. Apsis eksi 2. Eksi 2. Ordinat 3'tür. Sonra evet L ya da aslında P o da.
L şu. 3'e P mi?
<laughs> Aslında P. Çünkü P, Q, R, T diye gideriz ya genelde.
Harika bir P.
P apsis 3, ordinat 2.
Q şurada.
Q bakalım şurada apsis 2, yani x'i 2, y'si eksi 2.
R
R x'i yani apsisi eksi 3, ordinatı 1.
T de burada.
T de apsisi yine eksi 3, ordinatı eksi 2 olmuş oldu.
Evet.
Şimdi koordinat sisteminde bölgelerimiz var arkadaşlar.
Evet. Bu çok önemli.
Gördüğünüz gibi 4 tane bölge var. Bir, bu böyle nasıl diyeyim, saatin ters yönü gidiyor. Hani böyle 1, 2, 3, 4 veya rastgele değil de şurası 1. İkisinin de pozitif. Yani bu bölgedeki noktaları gösterdiğimizde neydi? X burada artıydı. Değil mi? Y burada artıydı. X ekseni burada eksiydi. Y burada eksiydi. Bakın birinci bölgedeki gösterdiğimiz noktalar nasıl? Mesela 2'ye 3 değil mi? İşte 1'e 4, 7'ye 3 filan gibi hep apsisi de ordinatı da pozitif olduğu için birinci bölge artı artı olarak gösterilir. Sonra sola doğru böyle hani 1, 2, 3 ve 4 şeklinde gidiyoruz. İkinci bölgede nedir bu sefer? X'ler eksi iken y'ler artıdır. Üçüncü bölgede hem x'ler hem y'ler eksidir. Dördüncü bölgede x'ler pozitifken, apsisler pozitifken ordinatlar negatiftir. Şimdi diyor ki dik kesişen x ve y eksenleri koordinat sistemi 4 bölgeye ayırırlar. Evet, 1, 2, 3 ve 4. bölgeler dedik. Şimdi A, X, Y noktası birinci bölgede ise, şimdi birinci bölgede ise X, Y noktası, o zaman bu da artıdır, bu da artıdır. Tamam, bu basitle başladık şimdi. Sıkıntı yok. Şimdi buna dikkat. B eksi x'e y noktası üçüncü bölgede ise, bak şimdi üçüncü bölgede ise burası eksidir.
Evet.
Bu da eksi. Şimdi diyeceksiniz ki tamam zaten eksi. Nasıl oluyor? Bu artı, bunun önünde eksi yok.
Sıkıntı yok.
Nasıl üçüncü bölge oluyor? Şimdi arkadaşlar bu da x ve y bir sayı. Tamam mı?
Hı hı.
Sayı gibi düşünün ve biz şu anda o x'in y'nin eksi mi artı mı olduğunu bilmiyoruz. Biliyorsunuz ki matematikte eksi bir sayının önüne siz eksi getirdiğinizde ne oluyor bu? Artı oluyor. Şimdi biz burada tersten yorum yapacağız. Ben bu konuda çok öğrencimle tartıştığım, zor ikna ettiğim oldu. Hani hocam eksi zaten. Bu zaten eksi. Bakın bu da eksi. Bu eksi ki falan. Hayır, öyle bir şey yok. Şimdi şöyle. Üçüncü bölgede burası böyle bütünüyle eksi oluyor. Bu da böyle eksi oluyor. Şimdi düşünün. Eksi x zaten eksi çıkmışsa x'in işareti nedir aslında? Pozitiftir. Değil mi? Yani x mesela 4'müş ki önüne eksi gelince o eksi 4 olmuş. Tamam mı? Buna dikkat. Y zaten burada negatif. Şimdi buna gelelim. Dördüncü bölgede ise x ve y nedir? Şimdi dördüncü bölgeye bakıyorum. Dördüncü bölgede y'nin eksi olması gerekiyor. Bak y eksi. X ile y'nin çarpımı dördüncü bölgede apsis ne? Pozitif mi? Şurası. Şimdi x ile y'nin çarpımı pozitifmiş. Y'nin biz kesinlikle negatif olduğunu biliyoruz. O zaman x ile negatifi çarpınca sonuç pozitif çıktığına göre x de ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. Tamam mı? Şimdi D noktası ikinci bölgede. İkinci bölgede apsis yani x eksi. O zaman x'e eksiyi koydum. Şimdi x eksi y pozitifmiş. Çünkü neden? İkinci bölgede ordinat pozitif oluyor. X eksi y pozitif. Şimdi x'in negatif olduğunu biliyorum değil mi kesin?
Hı hı.
Negatif. Mesela işleme dökelim, daha kolay yorum yaparsın. Mesela ne olsun? X eksi 5 olsun.
Şimdi sen eksi 5 eksi y yaptığında sonucun pozitif çıkması için y'nin ne olması lazım? Y mesela pozitif bir sayı olursa, atıyorum 4 olursa ne olur burası?
Daha da küçülür.
Ha, eksi 5 eksi 4 eksi 9'dur. Demek ki y de negatif bir sayı ki, tamam mı? Y de mesela atıyorum eksi 7 gibi negatif bir sayı ki bunun önüne bir de eksi gelince neye dönüştürüyor onu? Artı 7'ye dönüştürüyor ve sonucu pozitif çıkartıyor. O yüzden y de burada negatif.
Hatta eksi 5'ten daha küçük negatif bir sayı olması lazım ki pozitif olsun.
Evet ki pozitif çıksın. Aynen öyle. Buna bakalım. Eksi y, x artı y. Yani apsis eksi y, ordinat x artı y noktası birinci bölgede. Burada şu şey dikkat et, hani beyin yanmasın şöyle. Bir dakika, biz noktayı gösterirken hep x burada oluyordu. Y niye burada? Bunları A, B gibi de düşünebilirsiniz. Yani burada soru içerisinde hani A'ya A artı B gibi de düşünebilirsiniz. O önemli değil.
Hı hı.
Eksi y birinci bölgeye. Birinci bölgede hem buranın pozitif olması lazım hem buranın pozitif olması lazım. Eksi y pozitif olduğuna göre y nedir? Kesinlikle negatiftir ki eksi eksi artı yapsın. Şimdi x artı y pozitifmiş. Y'nin negatif olduğunu biliyorum. Demek ki x'in böyle bir güçlü kudretli bir şey olması lazım ki, değil mi? Negatifle toplayınca pozitif çıkabilmesi için sonucun x'in de kesinlikle pozitif olması gerekiyor.